Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatım soru bankamızdaki çalışmalarımıza kazanım değerlendirme testi 36 ile devam ediyoruz. Konumuz uzunluk ve zaman ölçme. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Bir deneme sınavında sözel ve sayısal oturumlar için her dersten sorulan soru sayısı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Deneme süresi denemedeki soru başına sözel derslerde 1 dakika, sayısal derslerde 2 dakikadır. Sözel ve sayısal oturum arasında 15 dakika mola olarak hesaplanmıştır. Buna göre 9.30'da başlayan deneme kaç saat kaçta biter demiş. Şimdi matematik sayısal olduğu için 2 dakika her soru başına 20 ile 2'yi çarparsak matematik için 40 dakikalık bir süre verilmiş. Türkçe sözel olduğu için 1 ile çarpacağız. 20 soru 20 dakikada bitecek. Fen bilimleri sayısal olduğu için 2 ile çarpacağız. 20 çarpı 2'den 40 dakika da bitecek. Sosyal bilimler 1 dakika sözel olduğu için 10 tane soru 10 dakikada bitecek. Din kültürü yine sözel, 1 ile çarpacağız. 10 dakika süresi var. İngilizce yine sözel, 10 dakikada buna süre verilmiş. Topladığımızda ne olur? 40, 60, 100, 110, 120, 130. 130 dakika olur. Çocuklar, soruların cevaplanması 130 dakika. Tabi sayısal bittikten sonra sözele ya da sözelle başlıyorlarsa arada 15 dakika bir süre verilecek. 15 dakika daha eklediğimizde sınav başladıktan sonra tam 145 dakika geçecek ve sınav bitecek. Peki 9.30'da başladıysa 145 dakikayı 9.30'un üstüne nasıl ekleyeceğiz? 145 dakikayı önce saat ve dakika olarak yazacağız. 60'a bölersek dakikayı saate çevirmiş oluruz. 145'te 2 tane 60 var. 120 olur. 25 kalır. Buradan tam bölünen bölüm kısmında 2 tam saat var. Kalan da 25 dakika olacak. Yani 9.30'da başlayan sınava biz 2 saat 25 dakika ekleyeceğiz. 2 saat 25 dakikayı eklediğimizde de dakikalarla başlıyoruz toplamaya. Burası dakika, burası saati gösteriyor. 30, 25 daha 55, 9, 1 daha 11. 11.55'te sınav bitmiş olur. Cevabımız B seçeneğidir. İkinci sorumuzda Serhan saat 17.45'te ders çalışmaya başlamış ve 75 dakika boyunca ders çalışmış. Buna göre Serhan ders çalışmayı saat kaçta bitirmiştir? Öncelikle 75 dakikanın içerisinde kaç tam saat var? Kalan da kaç dakika onu bulalım. 60'a bölelim, saate çevirelim. 75'in içerisinde 61 tane. 75'ten 60 çıkarsa 15. Yani 1 saat 15 dakikaymış. 75 dakika. Saat 17.45'te başladıysa 1 saat 15 dakika daha eklersek ne olacaktır? 45 dakika, 15 dakika daha 60 dakika. 17 bir daha 18. 18 60 denmez. Burada 60 dakika 1 saattir. Dolayısıyla buradaki 1 saati alır saat kısmına ekleriz. 18'in üzerine eklediğimizde 19 olur. 60 dakikayı dakika kısmından aldığımızda 00 yazılır. 19.00'da bitmiştir. Cevabımız D seçeneği olur. Üçüncü sorumuz, yetişkin bir insanın kalbi dakikada ortalama 80 kez atmaktadır. Buna göre yetişkin bir insanın kalbi bir günde kaç defa atmaktadır demiş. Bir gün kaç dakika onu bulalım öncelikle. Çocuklar bir gün 24 saattir. Her saat 60 dakika olduğuna göre 24 ile 60'ı çarparsak ne olacak? Bir günün kaç dakika olduğunu bulacağız. 6 kere 4 24, elde var 2, 6 kere 2 12, 2 de elde 14, 0, 4, 4, 1. 1440 dakikadır. Bakın bir gün 1440 dakika. Her dakika 80 kez atıyormuş. Yani biz 1440 ile 80'i çarpacağız. Bu çarpma işleminde istersek şu sıfırları en son çarpımın sağ tarafına ekleyebiliriz. Ama herkesin anlaması için yapalım. Sıfırla başlıyoruz çarpmaya. 0 çarpı 0 0, 0 kere 4 0, 0 kere 4 0, 0 kere 1 0. Sonra 8 ile 0'ı çarpıyoruz. Bir basamak kaydırıyoruz sola. 0. 8 kere 4 32. 32'nin ikisi elde var 3. 8 kere 4 32, 3 de elde 35. 35'in 5'i elde var 3. 8 kere 1 8, 3 de elde 11. Bunları da topladığımızda 0, 0, 2, 5, 1, 1. 115.200 kez çarpmaktadır günde. Cevabımız A seçeneği olur. Dördüncü sorumuzda Ankara'dan İstanbul'a yolcu taşıyan iki otobüs saat 14.40'da sefere başlamış. Birinci otobüs 22.30'da İstanbul'a gelmiştir. İkinci otobüs ise birinci otobüsten 45 dakika önce İstanbul'a gelmiştir. Buna göre ikinci otobüsün yolculuğu kaç saat kaç dakika sürmüştür demiş. Çocuklar şimdi 22.30'da birinci otobüs gelmiş. 45 dakika önce de ikinci otobüs gelmiş. O zaman biz ne yapalım? 22.30'dan 45 dakikayı bir çıkaralım. Kaçta geldiğini bir bulalım İstanbul'a ikinci otobüsün. 30 dakikadan 45 dakika çıkmazsa saatten 1 saat alırız 60 dakika olarak 30 dakikanın üstüne ekleriz. 90 dakikadan 45 dakika çıktı, 45 dakika 21. 21.45'te ikinci otobüs İstanbul'a gelmiş. Kaçta çıkmıştı yola? 16.40'da çıkmıştı. Geldiği süreden yolculuğa başladığı süreyi çıkarırsak 16.40'ı kaç saat kaç dakikada geldiğini bulmuş oluruz. 5, 0, nokta, 1'den 6 çıkmaz. 11'den 6 çıktı 5. 1'den 1 çıktı 0. 5 saat 5 dakikada gelmiştir. Cevabımız D seçeneği olur. Beşinci sorumuzda aşağıdaki dönüşümlerden hangisi yanlıştır demiş. 5 hafta 35 gündür. 1 hafta 7 gün olduğuna göre 5 hafta 5 çarpı 7'den 35 gündür. Bu ifade doğrudur. B seçeneğinde 6 saat 300 dakikadır. 1 saat 60 dakika, 6 saat 6 çarpı 60'tan 360 dakikadır. Dolayısıyla burada ne diyeceğiz? Bu ifade yanlıştır diyeceğiz. 300 dakika demiş. Cevabımız B seçeneği olur. Altıncı sorumuz Suat 45 dakika ders çalışıp 20 dakika mola vermiş ve molanın ardından 38 dakika da daha ders çalışmıştır. Suat ders çalışmayı bitirdiğinde saat 17.25 olduğuna göre ders çalışmaya saat kaçta başlamıştır? Öncelikle Suat'ın başladığı süreden itibaren toplamda kaç dakika geçmiştir onu bulalım. 45 dakika ders çalıştı, 20 dakika mola verdi, 38 dakika daha ders çalıştı. Topladığımızda 13'ün 3'ü elde var 1, 4, 6, 9, 1 de elde 10. 103 dakika süre geçmiş. Bu 103 dakikayı ne yapalım? Kaç saat, kaç dakika? Onu bulalım. 103'ü 60'a böldüğümüzde saate çevirmiş oluruz. 103'ün içerisinde 61 kere 60, 103'ten 60 çıkarsa 43. 1 saat 43 dakika ne olmuş? Ders çalışmış. Tabii bu çalışmadan sonra da saat 17.25'i gösteriyormuş. Biz aslında 17.25'ten 1 saat 43 dakika öncesi saat kaçı gösteriyor onu bulacağız. Dolayısıyla 1 saat 43 dakikayı çıkaracağız. Çıkardığımızda da 25 dakikadan 43 dakika çıkmaz. O zaman saatten 1 saat alacağız. 17 saati 16'ya düşüreceğiz. 25'in üstüne de 60 dakika ekleyeceğiz. 85 dakika olacak. 5'ten 3 çıktı 2. 8'den 4 çıktı 4. 6'dan 1 çıktı 5. Bu aradaki noktayı unutmuyoruz. 1. 15.42'de başlamış ve 17.25'te bitmiştir. Cevabımız A seçeneği olur.
7. sorumuz aşağıdaki dönüşümlerden hangisi yanlıştır demiş. 4 saat 400 dakika. Çocuklar 1 saat 60 dakikadır. 4 ile 60'ı çarparsak 4 saat 240 dakikadır. Bu ifade yanlıştır. Cevabımız A seçeneği olur. 8. sorumuz Fuat'ın saat 9.20'de başlayan yolculuğu 16.45'te bitmiştir. Buna göre Fuat'ın yolculuğu kaç saat kaç dakika sürmüştür? 16.45, yani yolculuğun bittiği süreden başladığı süreyi çıkaracağız. 0, 9, 20'yi çıkaralım. 5'ten 0 çıktı 5, 4'ten 2 çıktı 2, 6'dan 9 çıkmaz, 16'dan 9 çıktı 7. Bakın 7.25, bu ne demektir 7.25? Burası dakika, burası saatse 7 saat 25 dakika demektir. Dolayısıyla yolculuk 7 saat 25 dakika sürmüş. Cevabımız C seçeneği olur. 9. sorumuz Şebnem'in izlediği film 145 dakika sürmüş ve saat 14.10'da bitmiştir. Buna göre Şebnem'in izlediği film saat kaçta başlamıştır demiş. 145 dakikayı önce saat ve dakika olarak yazalım. 60'a bölelim. 2 kere var 60, 145'te. 2 kere 60 120, 25 kalır. Bu ne demektir? Şebnem'in izlediği film 145 dakika, yani 2 saat 25 dakika sürmüş demektir. 14.10'da bitti ise 14.10'dan bu film süresini 2 saat 25 dakikayı çıkarırsak 14.10'dan 2 saat 25 dakika öncesine gitmiş oluruz. Yani filmin başladığı saate gitmiş oluruz. Çıkaralım 2 saat 25 dakikayı. 10 dakikadan 25 dakika çıkmaz. Dolayısıyla bu 14'ten 1 saat alacağız. Burayı 13'e düşüreceğiz. Onun üstüne 60 dakikayı ekleyip 70 dakika yapacağız. 70'ten 25 çıktığında ne olur? 45 olur. 13'ten 2 çıkarsa 11 olur. 11.45'te başlamıştır diyoruz. Cevabımız B seçeneği olur. 10. sorumuz Gökhan Bey 20.05.1991 tarihinde çalışmaya başlamış ve 15.01.2019 tarihinde emekli olmuştur. Buna göre Gökhan Bey emekli olana kadar kaç yıl, kaç ay, kaç gün geçmiştir demiş. Emekli olduğu tarihten işe başladığı tarihi çıkaracağız. 2019.01.15'ten 1991.05.20'yi çıkaracağız. Çocuklar günden başlayacağız çıkarma işlemine. 15 günden 20 gün çıkmaz. O zaman ne yapacağız? Aydan alacağız. Bakın burası yıl, burası ay, burası da günü gösteriyor. Ayda 01 yazıyor. Buradan bir aylık alacağız. Burada 00 ay kalsın. Bir ay 30 gündür. 15'in üzerine eklediğimizde 45 gün olur. 45'ten 20 çıktı. 25 gün.
Peki 0,0 aydan 0,5 ay çıkar mı? Çıkmaz. O zaman ne yapacağız? Bir yıl alacağız. 2019'u 2018'e düşüreceğiz. Buradan bir yıl alıp 12 ay olarak ay kısmına yazacağız. 0,0 aydı, 12 ay oldu. 12 aydan 5 ay çıktı, 7 ay kalır. 2018'den de 1991'i çıkarırken 8'den 1 çıktı, 7. 1'den 9 çıkmaz. Burada da yok. Buraya bir 9 yazalım. Buraya 1 yazalım. Buraya da 11 yazalım. 11'den 9 çıktı, 2. 9'dan 9 çıktı, 0. 1'den 1 çıktı, 0. 27 yıl 7 ay 25 gün çalışmıştır. Cevabımız A seçeneği olur. Evet, bu sorularımızı da burada bitirelim. İlerleyen günlerde diğer konularımıza, sorularımıza devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.